Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CS:GO 1v1 atacağız. Yanımda Ömer abi var. Ömer abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Con la papaya.
Bakın şimdi bugün Ömer abiyle bahis yaptık. <laughs> Başlıyoruz değil mi?
Evet, bahis atacağız. Aa, ben başlamıştım az önce.
Aa başla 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 başla. 3 saniye var. Oy!
<laughs> Kafadan indirdim.
Son saniye. Aa round berabere atamadın.
Headshot.
Round'u berabereye verdi. <laughs> Yetişemedin. Yetişemedin. Allah gördün.
Gördüm kafa. Oh, headshot'ı dayadım.
Aa! Aa! Nasıl oldu ya? Gençler bu arada Ömer abinin gözünden de izlemek istiyorsanız hemen bakın şu parmağımın ucunda logosu var.
Evet, benim gözümden izleyin.
Hemen oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Eğer telefondan veya tabletten giriyorsanız şey de yapabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkleri de kullanabilirsiniz.
Ha, bir anda çıktı karşıma.
Bir anda çıktın karşıma. Aa tavuklar ne güzel.
Evet, hadi. Tavuk keselim.
Bırak videoyu tavuk keselim ha. Hep aynı yere çıkıyorsun ha. <laughs> İntihar edeyim mi? Aa.
Ha, o da.
Aa ne? Burası neresi ya? Ha.
Ha, çıktı. Ah ya şu
Allah ölüyorum.
silahı nooblaştırdılar.
Duvardan aa geçti. Ya geçmedi.
Evet. Evet. Valve'ı alkışlıyoruz bu silahı nooblaştırdığı için.
Çıkamıyorum.
Son güncelleme nooblaştı ya şu M4A1.
Aynen. Ben oy.
Bakayım ah. Oh.
Obo. Şey mesela normalde M4A1 daha güzel. Ben M4A1'ciyim.
Şu susturucuda olan ikisini birbirine karıştırıyorum ya.
Hop. Hani susturucu bu M4, bu M4A4.
Evet. Ah hadi. Oh!
Of ya.
Vurdum.
Tak tak gitti. M4A1 ben daha iyi kullanıyorum ya.
Evet,
Hep aynı yere çıkma abi ya. Oraya bakıyorum çıkıyorsun tak iniyorsun. <laughs>
evet, bu defa farklı yerdeyim, farklı silahla ah kötüydü. Hadi çık bakayım. Ah. Ah olmadı.
Dum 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 dum. Allah.
Koş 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 dedi. <laughs> Komiğime gitti o.
<laughs> Go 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 go. Ben parkur yapacağım.
Koş koş diyor.
Aa anam. Ben parkur yapıyordum orada ya.
Ya parkuru dayadım sana.
<laughs>
Evet. Daha da parkur yapsana.
Al bir farklı daha. Al sana bir farklı daha.
Bir arada cezalı yapalım abi.
Olur ya, bir ara yaparız.
Yaparız bir ara cezalı. Gençler sadece Ömer abinin kanalına gelip benim kanala gelmeyen videolar da olacak. O yüzden Ömer abinin kanalına abone olup takip etmeyi unutmayın.
Aynen. Bize her daim takip edin.
Aynen. <laughs> Allah kaç kaç. Ya şimdi oradan gelip böyle bıçaklamak vardı da geçemiyorum ki ortayı.
Ya ben bıçaklarda çok kötüyüm.
Aa, eğilemedim ya.
Ya böyle bak, böyle dayıyorum işte.
<laughs> Bunu sen istedin.
As As Ömer bütün düşmanları katletti.
Abi bunu sen istedin.
Aa şuraya. Az daha hata yapıyordum, döndüm hatamdan. Oraya çıktıkça vurdum. Ah çık bakayım. Desert Eagle'la vuruyor. Evet.
Hop Allah hop.
<laughs> Kafadan dayadı. Evet, intihar etti.
İntihar etmeye bayılırım.
Suda yüzüyor.
İntihar ettim.
Suda vs.
Allah! Aa, kaçtım vallahi kaçtım. 16 canım var ha.
Az farkla ya. Hadi ya, olmadı bu iş.
16 canlı alacağım ha. Alayım 16 canlı.
Çık. Ha.
<laughs> Hop.
Robotlar gibi hani oluyor ya, böyle ateş edersin. Poligonda.
Kaç canı kaldı?
Benim 3 can.
Allah! Ana havada vurdu ya.
Oho, 20 canla.
Havada vurdu. <laughs>
Evet, havada uçurdum.
Şimdi 8'de bitiyordu değil mi abi? 8'de bitiyordu galiba.
Galiba 8'de. Şu an 6-6.
Tamam.
Aa, skora yeni baktım. Heyecandan skoru unutmuşum.
O zaman 8'de mesela oy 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 oy.
Aa,
<laughs> 8'de mesela bitecek ya şimdi. Sonra bir el daha atarız.
evet.
Sonra bitiririz. Mesela şu an bu son el.
Evet, dikkatli olmam lazım ha.
Anam!
Oho!
Of çok fena yedim ha. Aha alan kazanıyor ha.
Aynen beraber Dım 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 dım.
Alan kazanıyor. Dum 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 dum.
Aha, dım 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 dım. Aha ya bak ben
<laughs> Yemin ederim rastgele sıkıyordum, önüme geldin.
<laughs> saçmaladım.
<laughs> Çok fenaydı.
Bir anda Oculus Rift'te zannettim kendimi.
Şey hadi şimdi bir tane daha atalım hemen.
Tamam.
Bu sefer sen şey ol, T ol, ben T olayım.
Tamam.
Hop. Tamam.
Ha, ne oluyor ya?
Direkt başlarız zaten ha.
Ben de görünmüyor.
Neyi görünmüyor? M'ye bas, bir daha T'ye bas.
Ha. Ha, korktum ya, gitti diye oyun. Evet, çık bakayım.
Hop. Bom bom bom. Ana vuramadım.
Aynen, aynen Tarzan gibi zıplıyorsun.
<laughs>
Olmadı.
Selam tavuklar. Ben bu tavuklarla ilişki yaşayacağım buradan.
Evet. Ben de karpuza selam. Hadi, hadi, hadi.
Allah! Sıkayım mı lan? Sıkayım mı?
Hadi. <laughs> Hayır, hayır.
Sıkayım mı? <laughs>
Hayır bak tavukları düşün.
Olduğun yere zıplayıp duruyorsun ya.
<laughs>
Tavukları düşün. Tavuklarla ben bir şeyiz.
Evet, tavuklar yalnız kalır sen ölürsen.
Neyiz bilmiyorum. Selam. Hop. Hop. <laughs> Hop.
Oh.
Bir kere değdiremedin ha. <laughs>
Değdiremedim. Tüm suçlu bu karpuzlar.
Tüm suçlu bu tavuklar. Zalim tavuklar. Allah!
Aha.
Kaçamadım ya.
Zalim dayadı.
Zalim yar.
<laughs>
Let's get this done.
1-1. Evet. Ne yapıyor ya? Futbol topu gibi önden gidiyor karpuzlar.
Karpuz yok bende.
Böyle önde sürükleyince futbol topu gibi oldu.
Bende niye yok? Karpuz yok bende.
Bir an FIFA oynuyor gibi hissettim kendimi.
Tavuklar gidiyor mu?
Yok, tavuklar gitmiyor.
Allah, bir yerden mermi geliyor, ne oluyor?
Tavuklar kaçıyor. Ama karpuzlar da kaçıyor ve kafadan.
Tam sıkacaktım be.
Tam kafadan.
Bende karpuz yok, haksızlık. Ben karpuzdan alıyorum tüm ilhamımı.
Move it, move it.
Karpuzlar güzeldir. Futbol oynuyoruz. Aa.
Bum bum. Hop.
Bum bum deyince aklıma bum bum headshot geldi.
Bum bum.
Aa, hadi.
Acaba Aa!
Oh oh oh. Aa.
Ne taradım be.
Hadi be, az kaldı.
Huhu. Anam kaç.
Sen hayalet gibi çıkıyorsun.
Hop. Hopa.
Hadi.
<laughs> Hop. Hopa.
Evet. Tam C E diyecektim ki o anda vurdun. Bak burada kim var diyecektim.
Tam köşedeyim. Allah.
Let's go, let's go.
Beni vurdu kendisi de. İntihar etti. Ah karpuz. Şimdi suçlu sensin. Oh! Çok güzel. 3-3.
Aa, kötü gitti.
Evet, akıllı ol biraz.
Çok çekişmeli gidiyor.
Get ready. This is a free fire zone.
Oo!
Ben sağa bakıyorum.
Çok proyum ya.
<laughs>
Push, push, push.
Move it, move it hadi.
O işte pro görüyorsunuz.
Kötü öldü. 5-3. Aha. Aha yandın. Aha başlıyorum.
Time to earn our stories.
<laughs>
Evet karpuzlar.
Kar Allah Allah. Karpuz karpuz dediğin nedir ki gülüm?
Karpuz. Ah.
Ben senin için karpuz Allah. Aklıma bir şey gelmedi ya diyecek.
Olmadı ya, olmadı.
Let's move!
Hadi karpuzlar. Ben gidebilirim, sahipsiz kalabilirsiniz.
Allah.
Ah, <laughs> karpuzlar sahipsiz kaldı.
<laughs>
Yapma bunu, bak karpuzları sahipsiz bırakıyorsun.
Ama ben gidersem tavuklar kalacak bu sefer de sahipsiz.
We are Oscar Mike.
Tavuklarını öldüreceğim. Karpuz.
<laughs> O kafadan.
Ben senin orada karpuzlarını öldürmeye çalışıyorum ya. Karpuz nasıl öldürülecekse artık o da ayrı bir şey tabi.
Kimse öldüremez karpuzları.
Dur bakayım.
Oh.
Ah!
Ah ya, asfalt, asfalt ya, bu kadar olmaz.
Ana. Ben de her seferinde atlıyorum buraya. Alışkanlık oldu.
All right, gentlemen, this is it.
Oo.
Ah kalbim.
Ramak kaldı. Az daha yeniliyordum, bunu almasaydım.
Move out.
Aha da şimdi bunu almam lazım. Kesin buradan geleceksin yine. Her zamanki gibi.
Şu an üstteyim, üstteyim. Şu an ortadayım.
Nerede?
Aslında <laughs> iyi oldu. Ha, hayır hayır.
Allah. Hadi be.
Oo, aldım. İşte bu.
Hadi be. Hadi be. Tüh be. <laughs> Ya tüh. Şimdi 1-1 mi olmuş oldu?
Evet.
Video kaç dakika olmuş?
Bakayım. 11, 12 dakikaya yaklaşmış.
Hadi ya bir tane daha atalım o zaman. Bunu kazanan kazanmış olsun.
Tamam.
Hadi öyle yapalım. Şimdi bunu %100 alıyorum şimdi. Ne oldu ya?
Evet, işte %1.
Let's go.
Hadi bakalım.
Aa, karpuzlar gitti.
Aa karpuzlar bu sefer bende.
Oo, aldım.
Tam ayımı 86 vurmuşum be. Aa 2-0 başlattı seni. Bir avans verdim hadi.
We must work together.
<laughs>
Hadi hadi yine iyiyiz. <laughs>
Da helikopter pisli var. Ona benzer bir şey.
Abi sprey. Ya bu nasıl sprey yapış?
Aa!
Şuraya bakın.
Ben ne zaman çıksam saçmalıyorum.
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız?
Sprey etmek lazım. Sprey yapamıyorum ben. Kendimi <laughs> zehirliyorum yaparken.
Ben rekabetçi de yapıyorum da böyle bu tür şeyler de yapamıyorum ya.
Let's go, let's go.
Abi sen benim rekabetçi oynayışımı göreceğim var ya abo.
Muz varmış ya burada.
Muz mu? Ben görmedim. Ya arkama bakacaktım. Bende de var mı acaba diye ya.
<laughs> Ya ya.
Bende de var mı diye bakacaktım tam.
Sen de karpuz var, ben de muz. Bütün meyveleri koymuşlar.
Ne oluyor? Ah!
Ah hadi. 3-1 diyorum, şunu 4-1 yapsam büyük bir ihtimalle.
Yav be.
Çok güzel, 4-1. Ah.
İşte şimdi bittin.
4'ün biri. 4'ün birini aldı.
O üçün biriydi o.
<laughs> İşte ben değiştirdim versiyonu.
<laughs> Yanlış oldu. Ya!
İşin biri.
Oo!
<laughs>
Gençler ne oluyor bana? Namım kirlendi, durun. Allah ne yapıyorsun abi, sakin ol.
Bir kere coştu mu?
Gözüktüğüm gibi. Vallahi coştun ha.
Tam coşarsam tam coşarım, batarsam tam batarım. Oyunda öyleyim bak. Ha hadi.
Allah!
Hadi. Ah çıktı.
Oh yes be.
Aa, işte 5 2 2 tur 2 3 3 tur alsam tamam.
17 canım var ha.
Bitiyor bu iş.
Şimdi bak 5-5 olacak bak görürsün.
Evet Muzayip. Siz suçlusunuz.
Hadi be, öldüremedim ya.
Hadi hadi hadi. Hop. Hadi. Oo aldım.
Sprey olmadı be. Sprey olmadı. 5-5 yapacaktım ya. Neyse daha el vermemem lazım.
Altının ikisi oldu.
Altının ikisi.
Ah. Diye çıktı neyse. Bu da saçmalıyorum. Ah.
Boom. Tavuk.
Ah. Olmadı. Hadi. Hadi ol. Hadi. Hadi. Zıplayıp zıplayıp duruyor. Hadi ben de zıplayayım.
<laughs> Bir oradayım bir burada.
Ah ya saçmaladım son turlarda.
Bir tane ateş ediyorum başka bir yere geçiyorum.
Son tur.
Bir tane ateş ediyorum başka bir yere geçiyorum.
Muz. Kim suçlu sizsiniz.
Ah.
Oo!
Aa kalbim.
Hiç beklemiyordum.
Vallahi ben de hiç beklemiyordum. Anam 7-4. Alırsam bitti.
Evet alırsam her şey bitti. Kazanmış oluyorum. Ah hadi.
Oy.
Ah.
Oy. Şu an kıçımdan ter akıyor.
Hadi.
Ya, oh olmadı ya.
<laughs> 7-6 dum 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 dum.
Saçmaladım son turlarda iyice harekete geçmem lazım artık.
Abi klavye sesi ne geliyor be?
<laughs> Coştum.
<laughs> Vallahi ne yapıyorsun klavye? Anlamadım ki.
Kelebek sallıyor gibi yapıyorum. Ah ya. Yuh 7-7'ye geldi. Bu nasıl?
<laughs> 7 7 7 alan kazanıyor.
Yok ya.
Alan kazanıyor.
Bir anda nasıl olur ya? Olamaz ya. Bu olamaz ya. Bu olamaz. Bu olamaz. Bu olamaz. Ah! İyi.
Oy!
Aldım. 2-1.
Of neydim be?
2-1.
Ya gitti, kaybettim gençler ya. Ya gitti ya.
Yendim işte.
Ya olmaz böyle bir şey ya. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.
Olmaz. Evet.
Dediğim gibi açıklama kısmından Ömer abinin hem videosunu hem de kanalının linkini bulabilirsiniz.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.